Merhabalar millet, ben Canberk. Ee, biliyorsunuz artık malum yaz bitiyor. Artık havalar soğuyor. Ve bunların en önemlisi artık okul açılıyor. Sıkıntı büyük ya. Yani o kadar söyleyeyim. Özellikle oyun oynayıp oyun şu düzelteyim ya. Oyun oynamayı seven arkadaşlar. İşte böyle aileler falan ki benimkiler de çok yapıyordu. Günde bir saat sınırlaman var. Sınav haftalarında açamazsın. Hani çok saçma. Neyse, yaz bitti. Bitti. Eylül bitiyor falan. Sonbahardayız. Okul açılıyor. Biz de dedik ki bir video çekelim. Bu videonun konusu da okul açıkken online oyunlar mı yoksa single player, hikayeli, konulu, konulu deyince şey olmasın. <laughs> O şekilde oyunlar mı olsun dedik. Ee, şöyle başlayalım o zaman. İlk önce online oyunların artıları eksileriyle başlayalım. Online oyunlar genelde böyle sizi içine çeken, zahmet isteyen, sürekli uğraşmanızı isteyen oyunlar oluyor. E, öyle olduğu zaman da tabii çok fazla vakit ayırmanız gerekiyor. E, çok fazla vakit ayırınca okul başka bir yerde kalıyor. Ama bunun başka bir güzel yönü var. Eğer böyle oyun sizi sardıysa, yani mekanikleridir, grafikleridir, cartıdır, curtudur falandır filandır, efektleridir. <laughs> Bu efekt muhabbeti vardı bizim bir ara. Bizim şey var, Melih var. Haberleri falan giriyor. Belki sizde de, belki değil, görmüşsünüzdür Melih Akköse diye. Haberleri genelde o giriyor. Böyle bir tane oyunu överken, yani mesela bir tane oyun hakkında konuşacak. Oyunu övecek, oyun çok hoşuna gitmiş. Sürekli efektleri güzel, efektleri güzel, efektleri güzel, efektleri güzel. Sürekli bir efekt muhabbeti. Neyse işte oyunun efektleri de güzelse, sizi böyle içine çektiyse bağımlılık yapma durumu olabiliyor. E, hali öyle olunca çok fazla vakit ayırmanız gerekiyor ama artılarına gelirsek, böyle mesela arkadaş çevrenizle birlikte başladınız falan, okula gidiyorsunuz. Oğlum dün ne penta koydum be. Oğlum kuadra nasıl kaçtı ya. Oğlum işte kırk iki level oldum. Elimde efsunlu şöyle böyle itemler var. Çok vuruşkanım, çok uçuşkanım falan filan. Böyle muhabbetler de olabiliyor. Böyle bütün teneffüsler bazen derslerde falan küçük küçük muhabbet edilebiliyor. Onun zevkli tarafı da o. Ve tabii ki işin rekabet boyutu da var ya oğlum işte. Bronzsun, gümüşsün konuşuyorsun ya. Ben platım ya. Platım ben aç küpek diyorsunuz sonra birbirinize. Yani işin rekabet boyutu, yani tatlı rekabet diyeyim tabii arkadaşlarınız arasında olduğu için muhabbeti falandır filandır. Online oyunların artıları genelde bu şekilde. Yani daha çok böyle single player tarzı, hani oyna bitir ve kalk. İşini bitir ve kalk tarzı oyunlardan bahsedecek olursak o kadar çok uğraş istemiyorlar eğer böyle devasa bir open world oynamıyorsanız. O yüzden hani atıyorum aileniz size günde bir saat sınırlama koydu. Bir saat oturursun. İki araba sürersiniz, iki adam vurursunuz, kalkarsınız gidersiniz. Bunun avantajı bu şekilde olur. Ee, belki böyle hani online oyunların Belli bir hikayesi olmadığı için sizi sarmıyordur. Daha çok hikaye bazlı oyunları tercih ediyorsunuzdur. E böyle olduğu zaman indie korku oyunları seven var, aksiyon oyunları seven var, puzzle oyunları seven var. E, herkesin ilgi alanı farklı olduğu için herkes kendine hitap eden, konusu olan, dur bu cümle çok zor oldu. Kendine hitap ettiğini düşündüğü, dur. Neyse. A- anladınız siz beni. Yani ben anlattım diye <laughs> düşünüyorum kendim. Neyse işte e, böyle olduğu zaman da hani hem okulunuzdan çok fazla şey olmamış, kopmamış oluyorsunuz. Hem de güzel vakit geçirmiş oluyorsunuz. Bunların da artı yönü, bunların eksi yönü nedir? Single player oyun her ne kadar böyle mükemmel bir oyun olsa da bir yerden sonra sıkar. Yani benim Far Cry üç, Far Cry dört, G T A beş falan sıktıysa bütün oyunlar sıkar yani baktığınız zaman. Ee, ama şöyle bir şey söyleyeyim. Hani benden size bir abi tavsiyesi diyebilirim. Okulu çok da ş- şey, e, ok- okulu önemseyin. Kesinlikle okulu önemseyin. Yani biraz önceki lafımı da neyse o subliminal mesaj gibi olsun, anlamaya çalışın. Ona so- sonradan çevirdim. Hani Allah korusun şimdi birinizin babası be- şey, bilgisayara oturur, YouTube'a girer, böyle sizin hesap açıktır. Tekrar izleyin de bu video çıkar. Hayırdır bu genç ne izliyor acaba deyip tıklar, sonra bu videoyu görür. Beni evimden alır yemin ederim. O yüzden siz okulunuzu etmeyin de önem verin. Ee, o şekilde yani. Hayatınızı denge oturtmaya çalışın diyeyim o zaman. Neyse bu bölümde bu kadarlık olsun. Ve şunu da söyleyebiliriz aslında. Hani böyle yaz bitiyor falan filan dedik ya. Artık yaz tatilinden biz de döndük. Ben ev ev taşıdım. Yani artık sezonu açtık diyebiliriz. Artık düzenimizi oturttuk diyebiliriz. Bu da demek oluyor ki çok daha fazla düzenli içerik ve ben ekipman sağlayabilirsem kendime çok daha kaliteli içerik demek oluyor. Yani bomba gibi bir sezonla birlikte olacağız. Şu. <laughs> Neyse o zaman görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.